Hepinize merhaba arkadaşlar.
Oynamayı oyun.
Ninja Legends oynuyoruz bugün. Yanımda Huppi ve Kertenkele var. Arkadaşlar ikimiz de bu oyunu daha önceden oynadık. Ama bu oyuna
Ben bu oyunun prosu sayılırım.
ben de ama bu oyuna başlamış olalım diye yan hesaptan geldim ben video için.
Ben ana hesaptayım ama.
Evet.
Ya oto açık kalmış. Pet açtım.
Huppi Bakir Kertenkele.
Dayı ben peti...
Kayra bir
Arkadaşlar şimdi öncelikle önden söyleyeyim. Ben Ege'ye güçlü petler atacağım. Orada yapacak bir şey yok. Ya belki benim atacağım petler senin ana hesaptan daha güçlü olabilir lan. Rupso Ronaldo bana istek attı. Takas diyeyim bakayım ne verecek.
Kayra şahsen kasmak çok iyi ya.
Evet. Baş verdi. Harbi ya. Uzun zamandır oynamıyoruz.
Kayra aga şu taktik var ya, sel bölgesinde noktada durup vurdukça satıyor.
Evet biliyorum biliyorum.
Şu an o taktikle beraber kasıyorum. Çok iyi taktikti be. Özlendi.
Biraz düştüm.
Özlendi kanka.
Ama oğlum uzun zamandır oynamıyorum.
Hemen elektro bambu.
Vallahi bak. Tedavi gibi geliyor artık.
Ultra bambu. Para etmiyor. Hayır. <laughs> Beni yerler orada şu an. Ya
Arena mı? Ne arenası?
Kayra korur ama yine de yerler diye hissediyorum.
He. Ben uzun zamandır duelloya gitmiyorum bu arada. Güçlüyüm ama. Evet. Adamıza geldik. Şuradan gelelim. Hepsini satın al. Zenginim zaten. Ya en alta satmaya gönderdi. Şaka gibi oyun ya.
Arkadaşlar trade 5000'de açılıyor. Ben 5000 coins yapınca geleyim.
Attım istek.
Arkadaşlar takası açtım. Şimdi takasımız geliyor. Azıcık güçsüz şeyler veriyor Kayra ama neyse.
En güçsüzlerim bu aga. 800 kanlar.
Bakalım. 800K iyiymiş, severiz.
Evet gideceğim. Çıkabildiğim kadar yükseğe ve çıkabildiğim kadar adaya çıkacağım.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Kayra nasıl bir oçtur.
Ege.
Efendim.
Seni sikeyim tamam mı?
Tamam. Aa, sonraki ada istiyor. Kılıcı da fullleyeyim bari.
Evet.
Aga ben sana dediğim taktik ne biliyor musun?
Arkadaşlar Kayra sağ olsun direkt sonraki adaya. Naş naş.
Aga bak sana bir taktik veriyorum. Shop'u açtın. Rütbe atlama şeyini biliyorsunuz. Shop'u açtın.
Evet.
Rütbe atlarken şey yap aga. Shop'u hiç kapama. Bir kere kılıç savurunca zaten bir sürü paran olacak. Gene o adaya çıkmadan, o en son gittiğin adaya çıkmadan o adanın kılıçlarını alabileceksin.
Tamam.
O sarılı gelen sen misin lan? Sapsarı biri gördüm adaya doğru tırmanan. Hangi adadasın şu an? İlk çıktın mı yani ilk ada?
İlk adadayım.
Tamam ben ikinci adaya gidiyorum.
6 milyon verdi. Sağ olasın. Aga düello başlıyormuş. Çok iyi. Kimse bulaşamaz bize.
Aga ben düelloya gitmeyeceğim.
Ben de gitmeyeceğim.
Hiç kimseyle fight atmaya gerek yok.
Aga ben ikinci adaya çıkıyorum.
Ben de ikinci adaya geldim.
Çünkü ikinci adadaki marketi açık tutacağım. Rebirth açacağım öyleyken.
Hayır oğlum birkaç ada daha çıkarsın.
Yok be. Gerek yok aga. Çok da bokunu çıkarmayalım.
Var var. Aga daha hızlı gideceksin. Üçüncü adaya gel bari.
Üçüncü adaya geleyim mi öyle mi diyorsun?
Hı. Ama şeyleri al, zıplama şeylerini al, çıkamazsın yoksa.
Biliyorum biliyorum. 5 tane zıplamayla neresine çıkayım?
Aga son anda bazen ucundan düşebiliyorsun ya.
Aga 2T para oldu. Sağ olasın Kayra.
Güzel güzel oğlum. Benim QE param var.
Sağ olasın canım arkadaş.
Hani istiyorsan video dışı biraz benim petlere...
Senin tüm petlere falan. <laughs> Arkadaşlar Kayra'nın tüm petlerini çökmemi istiyorsanız
Sen gidip ana hesaplarını alsana. Enayi misin oğlum sen?
alırız birazdan, sakin ol. Ana hesaba seni sokarız. Da bu oç kesin gider Ninja Legends yerine Blox Fruit gider.
Of tüm petleri kendime. Yok lan vallahi girmem.
Aga geçen videoda dilendiğin zamanları gördük senin.
Ama gene auto pet açtım.
<laughs>
Bu auto pet mantığını hiç sevmiyorum arkadaşlar.
Sevme bence de.
Nasıl kapatıyorum onu? Nasıl kapatabilirim bunu auto pet'i ya?
Bilmiyorum. Onu da artık sen bulacaksın.
Üçüncü adaya şimdi dördüncü adaya çıkacağım.
Çalışacaksın, çalışacaksın, çabalayacaksın.
Aga dördüncü adaya çıkman lazım bu arada. Onu öğrendim.
Evet, 3. adada da sandık var. 4. adada market var.
Seri seri ada speedrun. Ben de artık 4. adadan bıktığım için çıkabildiğim kadar ada çıkmayı deneyeceğim.
Aga yani ada çıkmaya alıştığım için şu an hiç zorlamıyor beni.
Ya ben trade'i kapattıydım ya.
Dur bir ben de kapatayım. Ana hesabı seni soktuğumuz zaman açarım. <laughs>
Ama biraz oynarım Blox
Hayır.
ucundan. Niye ya?
Sonra. Video sonra. Videodan sonra.
Tamam, videodan sonra ise sorun değil. <laughs> Oo, ne zamandan beri bu adaların arası bu kadar uzun ya. Şu an kendimi 3.
<laughs>
denizde hissediyorum biliyor musun?
Neden lan ada çıkıyoruz? Denize gitmiyoruz.
Ama aga ne bileyim adalar.
Aga
Ay bir de patlayan bulutlar çıkıyor bir süre sonra biliyor musun?
biliyorum.
Allah kahretsin.
Aga ben işte o yüzden bulutların üstünde gitmiyorum.
Ama bazen bulutlara basman gerekiyor. En yakın bulutlar oluyor bazen.
Aga direkt ona konuyorum sonra hızlıca tekrar space. Sonuçta bir kez değmen yetiyor ya.
Evet o çok rahat olmuş. Ama o aşağı çekiyor ki lanet olası bulut. Beni bir ara illallah ettirdi, oyunu bıraktırdı bana.
Kayra. Kayra. Hadi kanka bir tane daha ada çıkıp öyle. <laughs>
Aga ben şu an o mavi adaya çıkıyorum biliyor musun?
Kayra
Mavi bulutların tırmandığı ada var ya, o adaya çıkıyorum.
ben dördüncü adaya geçtikten sonra hemen düello hayır.
Sen bir aynen sen bir sürü bir atabildiğin kadar prestij at.
Aga beşinci adaya çıkıyorum Kayra şu an.
Ben de çıkıyorum. 5. adanın yolları gözüktü kardeşim. Ve ben yaklaştım. Aa burada eğitim alanı var lan. Aga be. Buraya gelip ne adamlar kesiyorduk.
Evet.
Gerçi şu an kötü karmam -1 de neyse. Uzun zamandır bir...
Aga arada sırada altta batıp videoda mıyız diye bakıyorum.
Aa! Düşüyordum biliyor musun?
Biliyorum.
Ve ben sonunda adaya çıktım.
Yup. Oğlum neden mi istiyorsun? Tebrik mi edeyim? Yani sanki askere gidiyormuş gibi seni törenle mi uğurlayalım?
Aga
Ne istiyorsun oğlum?
12 T şu an burada biraz kasılacağım. Para kasacağım. Ve şimdi gidiyorum. 5. adada prestij atacağım. Gölgeler ustası 250 QE. Attım. Şimdi satın al yeri nerede? Şöyle bir sol tık atalım. Sat diyelim.
Aga 10 11 tane çok iyi ya.
Kılıçlar. Hepsini al. Kemerler. Tüm kemerleri al. Tüm kemerleri al. Lan. Heh. 12T. Tamam. Tüm kemerler hazır. Şimdi tüm kılıçları alıyorum.
Bakayım. Tüm kılıçlar da hazır. Uf, çok güçlüyüm be. Şimdi tekrardan ada çıkma vakti. Şöyle upsi param oldu.
Tamamdır. Bu adaya da çıktım.
Şöyle gideyim kendime dükkan açayım şöyle.
Kayra 5. adaya çıktım. Bunun marketi açık. Hemen şimdi satın al bastım. Bu açık.
Aga ben sıfırdan ada çıkmaya başladım gene. Şu an gölgeler ustasıyım. Bak ne yap biliyor musun? Rütbe atlarken shop'u sakın kapama.
Zaten kapamayacağım.
İşte o taktikle hızlı gelişiyorum ben.
O kadar enayi miyim sence ben?
Madem taktiği biliyordum, Valorant oynarken niye bilmiyorum dedin.
Aga bir an hatırlayamadım da.
Abi ben anlayamadım da. O güçlüyüz ya şu an.
Hmm.
Hani tüm odalara çıksak mı böyle yavaş yavaş?
<gasps> Aga Kayra çok şanslıyım kanka.
Bir sürü odaya çıkmayı. Hı.
Bu aralar mouse'umda bir sıkıntı var.
Ne oldu?
O yüzden sert basmak gerekiyor. Ben de yanlışlıkla menüyü kapamaya bastım. Mouse algılamadı, kapanmadı. Ah.
Oley! Anlamadım kanka ne yapmam gerektiğini.
<laughs> Aga az kalsın şopu kapatıyordum. Onu demeye çalışıyorum.
He. <chuckles> Aga ben ikinci adaya geri çıktım.
Kayra kemerleri alınca daha fazla para vermek gibi bir şey var mı?
Sadece şeyini arttırıyor.
Kapasite mi?
Petlerin ne kadar bak sol altta mesela bende rütbe takviyesi 100x yazıyor.
Bende 4x.
Mesela bakayım bir tane petim şu an evrimleştirilmiş
Kayra kemerde fark ediyormuş canım arkadaşım. Sağ ol.
4.8x şey veriyor. Paramı katlıyor şu an. Kemerler para fark ediyor mu? Katlıyor muymuş?
Evet. Aga bak Kayra hiç kemer almadan 48 milyon veriyordu.
Nasıl katlıyormuş?
Kemer alınca Q verdi.
Çok komiksin kanka. Onun öyle olduğunu biz de biliyoruz.
Cidden bu arada.
Mal. Ben anladım ki prestij atlayınca mesela gökkuşağı kemerim var benim. Bir daha prestij atlayıp bir daha gökkuşağı kemerini aldığımda ikiye katlıyor mu sandım.
He. O zaman malsın.
Konuşma. Konuşma. Evet şu an gidebildiğim kadar yüksek.
Kayra aga birkaç kez vuruyorum. Ondan sonra
Prestij attıysan şu an sen kaçıncı prestijdesin?
bekle söyleyeceğim.
Aslında senin şey yapmana gerek yok lan.
Aga ben şu an 7. prestiji yapıyorum.
Ne ara lan?
Bildiğin. 7. prestij. Sorun mu var birader?
He, hızlı hızlı tamam, sen topta bekliyorsun, hızlı hızlı prestij yap. Onu ben de yaparım.
Yap o zaman oğlum. <laughs> Niye?
Ama ben biraz ada çıkmak istiyorum. Bence sen de biraz ada çık gel benimle.
Hayır.
Ya ana hesapla gelsene ya. Ne uğraşıyoruz? Ama ana hesapla geleceksen petlerimi alırım.
Aga QE verdi.
Geri.
<laughs>
Tamam mı?
Hayır.
Evet. Ana hesabın petlerini atarsan kendine, kendi petlerimi alırım.
Atarım da nasıl atacağım oğlum? Tableti işgal ediyorlar şu an bizim evde.
Mal tabletten değil. Ben o Tron hesabını senin hesaptaki petleri atınca sen o Tron hesabından çıkmadan ben kendi hesabıma geçerim.
Tamam hadi gir.
Oradan benim petlerimi anladın?
Aga gir.
Dur aga. Bir ada daha çıkayım, az kaldı. O sırada sen de çık biraz ada. Son bir atlamam kaldıydı biliyor musun? Çıkamayacağım sandım. Ha siktir. Heh çıktım.
Küfretme. Aga 30 25x şu anda.
Gel. Vuhu. Oğlum eskiden bu kadar çok eğlenmiyordum lan. Uzun zaman ara verince tabii eğlendirmeye başladı yarış. Hop şu adaya da çıkalım. Şimdi senin hesabını mı geçiyorum?
Evet.
Videoyu bir kapa. Sen o zaman.
Neden? Şifreyi mi isteyeceğim?
Hesabın şifresini vereceksin ya.
Sana ne yalan söyleyeyim? Hatırlamıyorum. Kayra.
You serious? Nasıl hatırlamıyorsun?
Bildiğini hatırlamıyorum. Şifre yöneticisine bakarım. Aga bende hesap kayıtlı.
Hadi hızlı bak at.
Şu an bende girebileceğim 12 tane kayıtlı hesap var. Neden 12 tane sorgulama.
Tamam. At artık şuraya, bekliyorum. Ram sam sam aram sam sam o guli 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 ram sam sam.
Kayra.
Atınca söyle. Hı.
Aga birisi beni öldürdüğü için shop kapandı.
Aram sam sam aram sam sam.
Guli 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 deli.
Şifreyi atınca söyle, ben ada çıkmaya devam ediyorum.
Neyse arkadaşlar 2 dakikalığına bir git gel yapalım.
Uf, bir tane dönüş kaldı.
Arkadaşlar evet devam ediyoruz. <laughs> Yarım saat Kayra ile bir şeyi hesapladıktan sonra geldik.
Evet, beyin fonksiyonlarımız durdu, Allah kahretsin ya.
<laughs> Var mıydı ki?
Aga şu an Ogo çantam dolmuyor şu an, biliyor musun?
<coughs> Neden?
Ben de sıkışmaya başladım artık bir yerde.
Ok.
Para kasmam lazım şimdi.
Aga ben şimdi tekrar ada çıkacağım değil mi?
Evet, 9 param var artık. Şimdi ben de biraz fazla ada çıkacağım. Gidip ben de hızlı ada çıkacağım.
Hızlı adamı.
Daha yukarı çıkmasam mı ya? Aga bir dakika bakacağım, şu an hangi adada olduğuma bakmak istiyorum. Bir yere ineyim de. Evet. Bakayım, Fırtına Adası'ndayım. Kaç ada var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 10. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Kayracığım ne diyorsun acaba bu videoyu burada bitirsek mi?
17 tane ada var. Ve ben 1, 2, ne 17'si? 18, 19, 20 tane ada var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 saydım.
Vortex adasını saydın mı?
7, 8 tane ada çıkmışım ben.
Aferin sana.
Aga şurada bir yerde boss olması lazım. Antik magma boss he. Kalan vuruşlar. İyi, ben bu boss'u hızlı hızlı yok ederim. Ya ben takasımı kapamadım mı ya?
Kayra bugünkü videoyu da burada bitirsek mi?
Bitirelim.
Yoksa bizim beyin fonksiyonları diye bir şey kalmayacak bizde. Kayra ilk adaya gelsene.
Benim nasıl 6 tane şuriken ammom var ya?
Kayra ilk adaya gelir misin?
Bir dakika ya. Aga bir dakika.
Kayra götünü.
İlk adadayım zaten.
O değil. Çıkılabilen ilk ada.
Büyük adadasın o zaman. Geldim. Neredesin?
Buradayım.
Yo lan. He o marketin olduğu ada desen oğlum.
Aga ilk ada burası, <laughs> gerizekalı.
İlk marketin olduğu ada. Yo ben Chest'li adayı da saydım. Neredesin? Gördüm şu sensin.
Chest'li adamı vardı.
Evet buradan önce altta Chest'li ada var ya.
Aga ben onu görmedim. Dur bir alıp geleyim.
<chuckles> Aa, hadi ya aşağı düştü. Aga çıkabildiğin en yüksek adada videoyu bitirelim.
Aga bu arada çıkabilsem ben şu an senin çıkabildiğin adalara kadar çıkarım. Çıkmasına da.
Aga sen şu an hangi adadasın? O adada bitirelim videoyu.
Aga Avustralya'da
Hayır lan. En son buraya mı çıktın?
evet.
İyi tamam burada bitirelim. Gel.
Öldüm.
Öldün galiba. Ruhunu alayım bari de.
Şamar attılar.
Artı bir karma verdi. Sen kötü adam mıydın?
Evet, -2 var bende.
Hayır.
Kayra acaba neden -2 var? Sorgulasana.
Oh. Bir ruh daha topladım. Çok iyi.
Kayra şu yüzden bende -2 karma var. Video dışında düelloda 6 kişiyi öldürdüğüm için olabilir. <laughs> Neyse gel şurada safe zone'da bitirek. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Büyük ihtimalle Ninja Legends'i de seri olarak çekeceğim. Sonraki videolar için
Video bitecek ama biz oynamaya devam edeceğiz büyük ihtimalle.
like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.